Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Neslihan Atakül'ün en ve en özel karelerini hazırladık. Neslihan Atakül, yaprak dökümü, Karasevdi gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Neslihan Atakül'ün en ve en özel hazırladık. Bu videoların devamın gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz Bizizle izlemeye devam edin Herkese teşekkür ederiz